An itibariyle artık bin kişiyi geçtik ve her birinize tek tek teşekkür ederim. Bu kanalda yapmak istediğim bir proje var. Birlikte bir kısa film yapma projesi. Belirli bir sekansı giriş bölümünü çekiyorum. YouTube yayınında bunu size izletiyorum ve sizlere soruyorum. Bu film nasıl devam etmeli? O yorumları ankete açıp ortak bir noktada buluşup o filmin devamını birlikte getiriyoruz. Ondan sonra ben tekrardan çekimi yapıyorum. Güzel bir film ortaya çıkartırsak belki bir yarışmaya bile sokabiliriz. Belirli zaman aralıklarıyla sizlerden çekmiş olduğunuz fotoğrafları isteyeceğim. Belki bir konsept yaratırız. Belki sokak fotoğrafçılığı deriz, doğa deriz. Fotoğrafın bir türünü belirleriz. Belki bir hikaye koyarız işin içine ve o konsepte sizden gelecek fotoğrafları ben değerlendirmiş olurum. Hem fiziki olarak hem de online derslerim bulunuyor. Dilersen sen de bu derslere, bu atölyelere katılabilirsin. Bu atölye ve eğitimlerimi takip edebilmen için Instagram'ımı takip edebilirsin. Sanata olan katkımı öğrencilere olacak şekilde de düzenlemeye çalışıyorum. O sebeple bütün eğitimlerim, atölyelerim üniversite öğrencilerine yüzde elli indirim, Güzel Sanatlar Fakültesi mezunlarına da yüzde yirmi beş indirim olarak düzenlemeye çalıştım. Umuyorum ki burası beş binler, on binler, yüz binler olacak ve daha fazla insana dokunmuş olacağız.